Bir bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Muhammed Can'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Can oyunda kanalından Muhammed Can, bu da kardeşim Hilal. Hilal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Devam ediyoruz. Evet.
Dördüncü parta girmiş bulunuyoruz. 40 dakika.
<laughs> Ama güzel oldu bence.
Sayılıyor hepsi. Videolar geliyor kardeş.
Video. Video, video, video.
Üçüncü partın sonuna bakın. Gelin diyorum, gelin. Gel Hilal gel diyorum. Daha gelmiyor çocuk ya.
Öyle. Al.
Yeminimi bozdum, yeminimi bozdum, yeminimi bozdum.
Ben de bozdum valla.
Yeminimi bozalı çok olmuştu ya benim.
Sen mi çoksun ben mi?
Yana gel, yana gel.
Bakamıyorum ben. Çok yoğunum.
Oo, yeni rekorum benim. 29. 29 yeni rekorum.
83 benimki senin
25 mi? 251 olmasın o? He?
<laughs>
Ya illa yeminimi bozduracaklar ha. M.
Tamam.
Emin Daş.
Git lan. Git lan. Gel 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 gel. Tamam gel.
Git lan git diyorsun, gel diyor. Hangisi? Adamlar bile kafası karıştı.
Evet, yeminimi bozacaktım bozamadım.
Ekran gitmedi.
Git.
Yoruldum la.
Gel ben bir yeminimi bozayım sana.
O sana buradan bir bozacak şimdi. Seni bozacak hatta. Aa bak dur dur. Aşağı in. Güzelini buldum bak. Buradan vuruyor muyuz? Vuramıyor salak. Salağın çocuğu.
Salladı seni.
Konuşuyorlar bak. Ölölölü. Ölölölü. Özürlü konuşması.
<laughs>
<laughs> Vuracak değilsin oğlu.
Değil.
Deus. Silahla bekleyin. Bizde silah yok hep. 3 bölüm 2 bölüm geçtik lan. Daha Deus gibisiniz.
Geçilmiyor. Ne gitti?
Deus. Deus. Makineler.
<laughs> Ya çıkar ya.
Gel.
Abime yeminini bozdurtturmayın lan.
Abi ne mi? Ne bakıyorsun? Ne ananım oluyor? Oyun portal candır, gerisi heyecandır.
<laughs> Oyun portal candır, gerisi heyecandır.
Oyun portal abi. Selim abi. Selim'le de bu senin için. Ta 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 tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Tut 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 tut.
<laughs> Bilemedim. <laughs> Evet 3 dakika yine <laughs> olmuş.
Oha.
Yani biraz yavaş ol. Ne anonim oluyor?
Ha? Ne anonim oluyor?
Nim oluyor?
Ha?
He.
Ne bakıyorum? He? Ne bakıyorum?
Şunlar şey biliyor musun? Ölme şeyi.
Neyi?
4 tane ölebiliriz. 5 tane ölebiliriz.
Hayır, para olmaz.
Hayır.
Evet.
Evet ben öldüm ya, 4 olduydu. 5'ti. Allah'a baktım bak.
Şimdi niye böyle şey?
4'tü vallahi. Ben öldüydüm. Denek.
Evet.
Denek. Zaten canım biraz kalmış.
Bak bile bile.
Bak. 4 var. Gördün mü?
Bile bile niye yapıyorsun?
Vallahi canım çok az kaldıydı.
Tamam, niye bile bile?
Dövüyordum bile bile yapmadım. Niye oraya gitmesini isteyeyim ki?
Ya Hilal, ben seni bilirim. Kolumuz olmuyor. Bir dakika arkadaşlar, gel buraya. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir olay oldu da ona girmiştik.
Anlatayım olayı. Evcil köpeğim gibi gel diyorum, geliyor, git diyorum, gidiyor.
Kim?
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu konuyu hiç duymamış sayalım.
Çünkü moralim yok.
Moralini.
Ben de senin moraline kardeş.
Diyeyim mi hani lafı? <laughs> Hoşuna gider mi?
Gitmez. Seninki gider mi?
Her zaman sus. Evet.
Evcil köpeğim gibi gel diyorum geliyor, git diyorum gidiyor.
Gel de, gel de.
Gel.
Gelmiyor. Gidiyor.
Yeminimi bozdurdular bana.
Bana bugün. Dur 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 dur. Puanlarımız ölecek. Seninki 102.000, benimki 355.000. 700 hatta. Ta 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 vata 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 vata. Vata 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 vata. Malındıram.
<laughs>
Lazer sana geliyor. Aradığını satayım. Lazerciler. Enes Batur Tsunami mod çekiyor ilk başta videonun başında. Los Santos yarısı kalmıştı diyor. Dur kadın gitme. Aha malın dramını izliyorsunuz <laughs> diyor. Oo, rekorun 25'miş la.
Kim?
İlk sen
Recep in the house. Uuu, hadi hadi son bir level.
Evet. Lan buraya geçti miydik lan?
Hadi lan. Neye geçtin? Anasını belliyor burada bize.
Ne yapıyor lan bu?
Buraya hiç gelmedik ki.
Git lan. Bizim geldiğimiz yere gidiyor lan.
Vay şeref.
Uy.
Uuu, nasıl uçuyor.
Çok kötü vuruyor lan.
Ağzına sıçtım, yeminimi bozdum.
Of. Git lan.
Lan.
Abo.
Lan.
Lan lan lan. Öleceğim öleceğim.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Öldüm bak.
Ben de öldüm.
Sen öldün. Ana satayım. Ananı satayım, vuruyor. Vuruyor vuruyor. Kaç. Uf, öldüm. Oğlum yeminimi bozdum lan.
İki tane ölme canımız kaldı lan.
Ölme Hilal valla. Burada ağlarım.
<laughs>
Ölme. Ölme. Ölme.
Geleyim. Vallahi yeminimi bozdun gayrı. Gel.
Kaç kaç. Kaç. Deus.
<laughs> Lan git. Lan.
La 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 kaç.
Of. Of.
Uuu.
Of.
Canı daha %75 Deus'un. Ananı satayım. Oğlum ben korkudan küçükleri de göremiyorum.
Aynen. <laughs> Küçüklerden bile korkuyorum.
Uf, nasıl uçuyor. Şerefsiz.
Of. Çok kötü korkuyorum.
Durun bekleyin, yeminimi bozdum. Yeminimi bozdum.
Vallahi çok kötü korkuyorum abi.
Oğlum iki tane ölmemiz kaldı, senin canın çok az. Mal ölüyorum. Malın dramını seyrediyoruz şimdi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Gül ya aman. Ben kimseye bulaşmayacağım.
Malın dramı. Geliyor.
Lan!
Geliyor.
Lan! Lan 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 lan!
Tribe girdik, öldün gerizekalı.
Lan!
Malın dramı. Aynı espri yapıp duruyorum ben de.
<laughs> Bir tane canımız kaldı bak.
Acaba.
Moralim bozuk.
<laughs> Ölme, az kaldı canı. Deus'un canı az kaldı. Ona değil, Deus'un canı az. Lan! Ölüyorum. Lan! Kaç! Kaç!
<laughs>
Kaç! Ölüyorum. Ölüyorum. Lan! Küçücük oğlana yenilir. Lan! Oo! Oo! Combo! Combo bitch! Combo bitch! O bitirdim. İlk kez oyunu bitirdim. Son yumruğu ben koydum.
Evet. Çok.
4 parttan bitirmeyi başardık arkadaşlar.
Ama 8 dakikamız olmuş bulunuyor. Ben 25, abim 29. 4 puan var aramızda.
Sonunda ne oluyor bir bakalım. Next diyelim. That yes. You defeated Knight only save Margaret. Kurtardın herhalde Margaret diye. Menü.
Hepsi de açılmış bulunuyor. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi de basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.